Meğerse benden bahsediyorlarmış. Yandın mı lan? Oğlum ne yapıyorsun orada? Kayıt var mı? Bunları bir yaz Yiğit. Baban oynuyor oğlum. A W P çektim vallahi. Yandan gelenler var. Bak bak ne geziyorsun lan orada? Kes çeneni. Hani bizim adamlar? Yiğit ace atıyorum lan, dört tane vurdum.
Bana diyorsun lan.
Sana diyorum dört tane adam vurdum. Ace atacağım.
Yaz dakikayı.
Bakayım nerede? Eyvah eyvah. Ace attım lan. Huu! Yazın abi bunu bir yere, notunuzu alın. Bakayım. üç sıfır dört.
Yaz yaz.
Babamın ace'i diye. V S'ye gelin şimdi bakayım. Adam A W P ile ace attı. Herhalde oğlum, biz biliyoruz bu işleri. Nasıl götüm kalkıyor ama. <laughs> Şafak. Bir adamın götü böyle kalkar işte.